Sayın Tatar.
Kıymetli milletvekilleri, Yüce Meclisi saygıyla selamlıyorum. Şırnak güçleniyor. Şırnak tarımda da büyüyor. Silopi Sera Organize Tarım Bölgesi Proje Yatırım Programımız tüm Şırnaklara hayırlı uğurlu olsun. Bu müjdemle Sera Organize Tarım Bölgesi projemiz ilimize yatırım, istihdam, üretim ve ihracat değeri katacaktır. Projemizde bin kişi istihdam edilecek. Ayrıca bunun yüzde yetmiş beşi kadın istihdamı olup Şırnaklı kadınlar da tarımda biz de varız diyecekler. Bölgemizin kalkınmasına, şehrimizin seracılık ile gelişmesine katkı sağlayan başta Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a şükranlarımı sunuyorum. Projemizi desteklemesinde emeği bulunan Tarım ve Orman Bakanımız Sayın İbrahim Yumaklı Bakanımıza ve ekibine teşekkür